Çevre temizliği yapıldı, toplanan çöpler sanat eserine dönüştü. Kastamonu Üniversitesi İklimin Geleceği, Geleceğin İklimi 2 projesiyle harekete geçti. Kastamonu Üniversitesi tarafından hazırlanan İklimin Geleceği, Geleceğin İklimi 2 başlıklı proje, TÜBİTAK 4004 Doğa Eğitimi ve Bilim Okulları Destekleme Programı çerçevesinde desteklenmeye layık görüldü. 40 saatlik eğitim programıyla yürütülen proje kapsamında çevre temizliğinin önemi ve geri dönüşüm bilinci konularında eğitim verildi.
Bu projede olduğum için çok mutluyum. Projenin en sevdiğim yanı ise sadece seminerler ve konferanslar gibi teorik bilgilerden değil, aynı zamanda pratik bilgiler edinebileceğimiz arazi gezilerinin de yer almasıydı. Burada olduğum için çok mutluyum. Burada edindiğim bilgileri de öncelikle kendimde olmak üzere yakın çevremden başlayarak uygulamak istiyorum.
Farkındalık amacıyla toplanan çöpler değerlendirmek ve geri dönüşüme kazandırmak amacıyla çeşitli materyaller kullanarak sanat eserine dönüştürüldü.